Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Ben sizlere bugün Aydın Didim Hisar'da üç artı bir müstakil girişli bir villa tanıtmak için karşınızdayım. Dostlarım, villamız burası. Müstakil girişli, evet. Burada dört tane villamız var. Her, her birisinin girişleri müstakil. Tabii ki bu duvarımızın üstüne çim çit çekersek daha da böyle kimseye işimiz olmaz. Burada dört tane. Bir villamız bu önce burada var. Bir villamız da burada var. Ben bunu tanıtacağım. Peyzaj çalışmaları bitmiş. Tabii ki siz yine kendi zevkinize göre buraya farklı çiçekler yapabilirsiniz, ekebilirsiniz, dikebilirsiniz. Geniş bir veranda alanı var. Kayma seramiklerden. Ben villamızı şöyle bir tekrar gösteriyorum. Evet, bahçesi gayet rahat, güzel. Dediğim gibi nefes alabileceğiniz Didim'de bir yer istiyorsanız bu fiyatlara yer yok. Evet, buranın fiyatı iki milyon dokuz yüz doksan dostlarım. Bu fiyatlara yer kalmadı. Ben hem bir, bir yandan buranın tanıtımını hem de yorumlarımı katmak istiyorum. Villamızın çelik kapısından içeri girdim, girdikten sonra şöyle bir etrafı göstermek istiyorum. Kapımızı da açık bırakayım çünkü e, ses yankı yapıyor. Spotlarımız, ledlerimiz, altmışa yüz yirmi seramiklerimiz gayet kaliteli ve güzel. Otomatik panjurlu. Rahat geniş bir salon, mutfak bir yerde. Sürgülü kapılarımız, verandaya çıkan buradan sürgülü kapımız var. Dostlar, şunu artık kabul edelim. Böyle güzel bir sahilde, güzel bir yerlerde ucuz bir yer kalmadı. Bizim için belki üç beş milyon demek çok rahat. Bir insan ömrü boyunca bu paraları çok zor topluyor. Ama ben imkanım var, bunu başardım, bunu yaptım. Bütçeme göre bir villa derseniz, sıfır olsun derseniz burası. Kalite harika. Ben beğendim. Bütün işçilikler çok güzel. Malzeme birinci kalite. Yani gerçekten de göz, yani görebileceğiniz en iyi villalardan birisi. Hele hele Didim'de en uygun fiyata villalardan birisi. Bunu emin olun. Site içindeki üç artı bir çok küçük olan eski villaların fiyatları bugün iki buçuk milyondan fazla. Evet dostlarım.
Çamaşır makine yerlerimiz var orada mevcut. Evet, şu etrafı tekrar şöyle gösterdikten sonra bir üst katımıza çıkmak istiyorum dostlar. Evet dostlarım, ben Didim'de rahat nefes alabileceğim. Kendi önümde bahçem olsun, deniz manzaralı olsun. Bağımsız, özgür, hür yaşamak istiyorum. Site içinde olmasın, aidat problemi olmasın diyorsan burası. Birinci yatak odamız. Böyle bir holümüzden geçtikten sonra sağ tarafımızda ortak kullanımlı. Çok, yani bir şey söyleyeyim. Gerçekten malzemeler çok kaliteli. Ben çok villalar gördüm. Çekmeden geri geldim. beş milyon altı milyon diyor. Öyle bir malzeme kullanmışlar ki. Yani insan söyleyecek bir söz yok. Herkesin yaptığı işe, emeğine saygımız var. Güzel. Otomatik panjurları ben açmadım. Yerler laminat. Yine spotlarımız, ledlerimiz mevcut. Bu da bir ikinci yatak odamızdı. Burası da üçüncü yatak odamız. Ben yalnız burada bir eleştiri yapmak zorundayım. Çok beğendim her şeyini. Buranın konumunu, kalitesini, sözüm yok. Fiyatı da bölgenin en uygun fiyatlı yerlerinden birisi. Buna emin olun. Bunu zaten araştırıyorsunuz, görüyorsunuz, sosyal medyadan olsun. Yani e, her yerden görüyorsunuz. Bu balkon bir şu dibe kadar ha, iskanı alındığı için e, genişletilebilir daha sonraki zamanda. Genişletilebilir. Belki de şu anda müsaade etmediler. seksen santim daha genişlese doyum olmaz buraya. Güzel bir bahçesi olan, güzel bir konuma sahip olan bir villa, burada güzel bir balkon olursa doyum olmaz. Didim'in gün batımları başka olur. Gün batımı seyretmek ve denizin kokusunu hissetmek, bu enerjiyi alabilmek çok güzel dostlar. Fiyatı iki milyon dokuz yüz doksan. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı.